Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı Bülent Arınç, Türk Demokrasi Vakfı, Yeniden başlıklı toplantıya katıldı. Arınç konuşmasında A K P'lileri ve A K P'ye yakın gazetecileri yerden yere vurdu. Kral çıplak demenin vaktidir diyen, A K P'lilerin böyle toplantılara gelmeye korktuğunu kaydetti. Bazı gazetecilere de seslenen Arınç, tatlı su balığı siyasetçileri var, suya sabuna dokunmadan. Majestelerinin gazetecileri var. Havanın suyun berraklığından bahsederler. Öksürmenin, bağırmanın zamanıdır. Kral çıplak demenin vaktidir. Allah cesur olana izzet verir ifadelerini kullandı. Arınç, altılı masa ve onların temsil ettikleri ittifak her biri benim katımda saygındır. Düşüncelerine saygılıyım. Onlar gibi düşünmüyorum ama bu fikirlerimi ayrıca bir masada konuşma imkanımız olur. Burada onların hazır bulunması bir mazhariyettir. Hazır bulunmayanlar açısından da sadece üzülüyorum. Gittikleri yolun yol olmadığını söylüyorum. Televizyon programlarında onların adına konuştuklarını zannettiğimiz insanlar AK Parti'ye yarayışlı işler yapmıyorlar. Her konuşmalarıyla AK Parti'yi daha da aşağı çekiyorlar. Onlar temsil etmesin partimizi, siz temsil edin. Ey genel başkan yardımcıları, ey bir başkası, partimizin düşüncesi budur diye neden çıkmıyor, konuşmuyorsunuz, her şeyi çok bildiğini zanneden bu laf ebesi adamlardan ne zaman kurtulacaksınız? Bu toplantıda keşke AK Partililer de olsaydı. Devir çok değişti. Şimdi oraya gidersek bir tarafta Kılıçdaroğlu olacak, bir tarafta diğerleri. Ben böyle bir fotoğrafı nasıl izah ederim diyorlar. Korkuyorlar. Fikirlerine güvenen insanlar hiçbir şeyden korkmaz. Sütten çıkmış ak kaşıkta değiliz. Niye buraya gelemesin bazı insanlar? Paranoya var, orada olursam mahvoldum, bittim. Arabasının plakası F G olduğu için sen bu aracının plakasını değiştir. Başına çok iş gelir denilen bir Türkiye'deyiz dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Türk Demokrasi Vakfı'nın Ankara'daki özel bir otelde bugün düzenlediği Türk Demokrasi Vakfı yeniden toplantısına katıldı. Toplantıyı C H P, İYİ Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'den yöneticilerin yanı sıra Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, eski C H P Genel Başkanı, eski Başbakan Yardımcısı Murat Karayalçın, Bülent Arınç, eski Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay da izledi.